Sonuncu peyğəmbərimiz Muhammeddir. Dinin müsəlmandır. Sən Quranı öyrənəcəksən. on iki imamımız var.
İnşallah.
Ben de biliyorum.
Allah təkdir.
Şimdi bu din öyle bir insanın D N A, D N A'larına kadar işler ki bu iş gerçekten yani hakikaten insanın bütün şeylerini titretir böyle bir silkeler.
La
Şimdi kardeşim düşünün. Düşünün. Çocuk doğuyor, sağ kulağına ezan, sol kulağına kamet. Belli bir yaşa geliyor. Şey, e, günü işte yedisi kırk elli ikisi bilmem ne. Mevlidi şerifi. Belli bir yaşa geliyor sünneti. Onun mevlidi şerifi. E, din iman Allah kitap yok Kur'an kursları. İşte ondan sonra şuna gider ev alırsın kurban kes. Araba alırsın kurban kes. Evlenir. Ondan sonra işte ne o? E, damat gelin ikişer rekat hadi namaz kıl. Ondan sonra e, cima etmeden önce dizinin dibine oturtturur damat gelini sağ elini başına koyar. Onun bir duasını okur. Ondan sonra girerler zifafa. Erkek çocuk istiyorsan bu dua, kız çocuk istiyorsan bu dua. Aman gözünü kapatma, şeyhini düşün. Bilmem e, üstünüzü örtün, cırcıplak yapmayın o işi. Yok e, şeytan da gelir senin karıyı düzer. E, tuvalette sağ ayakla mı ne gireceksin? Girerken şu dua, çıkarken bu dua, abdest alırken bu dua, misvak kullanırken bu, bu ne lan? Ya abicim sen şimdi böyle bir adama yani küçüklüğünden beri bunları anlatmışsın. Kolay mı?